Bir mektup ulaştı elime. Pul pul gözyaşı üzerinde. Kan var bir de. Keskin bir acı eşliğinde. İçinde bir künye. Adın var üstünde. Sevdiğini söylemişsin. Ve iyi bak kendine. Sarılıp ağlayamadım naaşına. Düzdü senin tabutun. Bayrakla donanmış. Beren vardı üstünde. Yırtık ve kanlı. Ağlama demiştin. Buradan gidersem ağlama. İyi bir yere gidiyorum. Buradan iyi bir yere. Üstümde senin üniforman. Göğsümde adın yazıyor. Selamlıyorum seni. Cevap vermiyorsun ama. Ev sessiz sen yokken. Fotoğraflarına bakamıyorum. Arayıp sormak istiyorum. Nasılsın ciğerparem?